Hiçbir zaman fiziksel olarak kötüyüz demedim. Eğer bunu söylemiş olsaydım eski teknik direktör, Jose Mourinho ve ekibinin yaptıklarına saygısızlık etmiş olurdum. Tedesco'nun bu açıklaması ise Başkan Saran'ın 16 Ekim'de verdiği röportajla taban tabana zıt. Jose Mourinho döneminde Portekiz'de çok kötü bir kamp süreci yaşanıyor, onun etkileri görülüyor. Başkan Saran tam aksini söyledi, hatta o dönemde Başkan Saran'ın bu açıklamaları üzerine bazı kendilerini Fenerbahçe muhabiri olarak tanıtan kişiler, Portekiz'den yaptıkları canlı yayınlarla kendilerini yalanladılar. Çalıştıkları kurumların kendilerini kampı izlemesi için Algarve bölgesine giden bu şahıslar o dönemde, Mourinho, Fenerbahçe'ye günde çift idman yapıyor. Ağır çalışıyor demesine rağmen daha sonra sosyal medya hesaplarından, Mourinho ile hiç çift idman yapılmadı demeyi bile kendilerine yakıştırdılar. Mourinho en kolay kurban oldu. Günün finalinde Fenerbahçe'de Tedesco ile işler iyi gittiği ve ilk dönemde bir kurban gerektiği için Jose Mourinho'yu canavarların önüne atmayı tercih ettiler. Zaten bu milli maç arasında da Mourinho'nun Fenerbahçe'ye kaldığı lüks otel nedeniyle 750 bin dolarlık fatura bıraktığı haberleri yapıldı. FOTOSPOR 30 Ekim 2024'te yazdı. Fotospor 30 Ekim 2024'te Jose Mourinho'nun kaldığı otelin bir aylık oda masrafının en az 1,35 milyon TL olduğu haberini yaptı. Otelin yatırımcılarından birisinin Rahmi Koç, diğerinin Ferit Şahenk olduğunu ortaya çıkardı. Yurt dışından getirilen futbolcuların kaldıkları ve kullandıkları kiralık araçlar genellikle kulüpler ve sponsorları tarafından karşılanır. Hatta Aziz Yıldırım kendi döneminde yabancı futbolcuların yaşaması için Pendik'te birkaç villayı kulübe bırakmıştı.